Birine acı gelen ötekine tatlı gelmektedir. Yaratılışta duygusuz olan bu ikisinin ters olduğunu ve hallerini, özelliklerini ayır, ayıramaz. Şimdi yaratılış itibariyle Allah'ın daha standart yarattığı kullar vardır, daha hassas yarattığı kullar vardır. Daha çok akıl vererek yarattığı kullar vardır, daha az akıl vererek yarattığı kullar vardır. Allah Teala kulları çeşit çeşit yaratmıştır. Kiminin zenginliğini, rızkını daha doğuştan itibaren çok bol vermiştir. Eline attığı her şey altın olur. Kimisine az vermiştir. Onun sapıtacağını, bozulacağını bilir. Hayatı boyunca ne kadar çok çalışırsa çalışsın Allah ona az verir. Rızkını ezelinde ona az yazmıştır. O kul zorlar, bütün şartları zorlar. Ya çok zorlama. on iki saat çalışıyorsun yeter. on altı saate, yirmi saate çıkartma. Allah sana vermeyecek belli yani. Gidişat bu. Ne yaparsan yap yükselmiyorsun, yükselemiyorsun. Hala asgari, hala asgari. O zaman zorlama kardeşim, çok zorluyorsun. Mûsâ aleyhisselâm bir beldeye seyahat ederken bir fakir gördü. Fakir gördü Allah'ın peygamberini, dedi ki sen Allah'ın Resulüsün ya Musa. Övgüler ve selam peygamberimizin üstüne olsun. Allah'a bir dua et. Görüyorsun fakirlikten içim gitmiş. Çok fakirim. Çok açım. Allah'a dua et, bana zenginlik versin. Peygamberlerin duası kabul olur. Mûsâ aleyhisselâm dedi ki senin için Rabbime dua edeceğim. Bir peygamber Rabbine dua etti mi birisi hakkında o hemen kabul olur. Mûsâ aleyhisselâm dedi ki Allah'ım bu kula bolluk ver, zenginlik ver. Allah Teala Hazretleri çok kısa bir zaman içinde büyük bir bereket verdi ve o kul, zengin olmak isteyen kul zenginleşti. Belli bir zaman sonra Mûsâ aleyhisselâm aynı beldeye gitti. Bir baktı halk toplanmış, birisini yakalamışlar, birisini izliyorlar. Yakalanmış birisini izliyorlar. Dedi ki ne oldu burada? Bir baktı o kul, dua ettiği kul, kendisinden zengin olmak için dua isteyen kul. Elbiseleri değişmiş. Çok klas elbiseler. Ama halk onun başında ve güvenlik güçleri koluna girmişler. Dedi ki ne oluyor burada? Bu adam ne yaptı? Dediler ki bu adam beldemizin çok zengin olan bir adamıdır. Çok içki içti. Birini dövdü. Tutamadı kendini, döverken öldürdü. Şimdi onu kısas yapmaya, öldürmeye götürüyorlar. Mûsâ aleyhisselâm durdu. Bir üzüldü. Bir haddini aşmanın verdiği üzüntüyle Allah'a şöyle dua etti. Ya Rabbi, ben haddimi aştım. Ben senden kaderde olmaması gereken bir şey istedim. O kulun hayrına olmayan bir şey istedim. Ve sen bu isteğimi yerine getirdin, benim duamı kabul ettin ama o kul şu anda kısas yapılacak. Çünkü Allah kullarına rızkı bol bol verseydi kullarının çoğu sapıtırdı. Bu bir ayettir.
Düşün, bütün kulların zengin olduğunu düşün. Dünyada on kişinin dokuzu fakirdir, biri zengindir. Allah'ın sistemi böyledir. Yüzde doksan fakir, yüzde on zengindir. Diyelim ki Allah sistemi değiştirdi. Yüzde yüzün tamamı zengin. Ne olurdu dünyada? Dünyada herkes birbirini öldürdü, birbirini katlederdi. Sapıklık ve suç oranları şu andaki oranın yüz katına çıkardı. Çünkü Allah'ın ayeti açıktır. Eğer Allah kullarına rızkı bol bol verseydi, insanların çoğu sapıtırdı. Fakat o dilediğini bir ölçüye göre indirir. Bir ölçüye göre veriyor. O zaman sen hakkında hayırlı mı hayırsız mı bilmediğin bir şeyi zorla Allah'tan isteme. O senin hakkında hayırlı mı hayırsız mı bilmiyorsun. Sen zengin olduğun zaman sapıtacak bir adamsın. Ama bir adım sonranı bilmediğin için Allah'a diyorsun ki ya Rabbi bana zenginlik ver. Duayı değiştir. Allah'ım benim hakkımda hayırlısıysa bana zenginlik ver. Duayı değiştir. Allah'ım bana çok zekat verme nimetini ver. Bana milyon milyon zekat dağıtma nimetini ver. Duanı böyle yap. Zekat dağıtabilmek için zengin olman gerekiyor. Zekat zenginliğin yüzde iki buçuğudur. Sen bol bol milyon milyon zekat vermek için Allah'a dua edersen Allah sana milyar milyar verir.